Evet, merhaba arkadaşlar. Ben ENS Biyoloji yazarlarından Tuğçe Akçadağ Özkul. Bu da arkadaşım Semiha. Semiha Hocam, siz de
Semiha, evet. Ben de Semiha Bahadır arkadaşlar. Ben de ENS Biyoloji yazarlarındanım. Birlikte çalışıyoruz uzun yıllardır.
ne kadar süredir çalışıyoruz Semiha Hocam?
Yani 2013 mü? 2013.
2013'ten beri tabii özel sektörde başlayan, aynı zamanda yazarlık ne diyeyim çabalarıyla daha sonra <laughs> devam eden ve artık aile dostuyuz zaten.
2013'ten beri birlikte.
Yazamadan duramıyoruz çünkü o bizim görüşmemiz için de bir bahane, değil mi?
Evet, yazmak bizim görüşmemiz için bir sebep oldu. Memnunuz şu an birbirimizden. Artık böyle birbirimizin yazdığı soruları anlayabiliyoruz. Bunu Tuğçe yazmıştır ya da bunu Semiha yazmıştır diyebiliyoruz.
Aynen. Ama son zamanlarda karışıyor değil mi?
Tarzlarımız,
Ben bulamıyorum hangisi benim sorum. Çok artık tarzlar aynı oldu.
evet, artık tarzlar aynı.
Bu senin miydi, benim miydi <laughs> diye.
<laughs>
Böyle müthiş bir tamamlama içerisindeyiz.
Tabii artık yani birbirimizi çok güzel tamamlıyoruz ve bundan sonra da zaten çalışırsak herhalde hep birlikte çalışır devam ederiz diye düşünüyoruz.
Büyük bir kavga olmadığı <laughs> sürece.
<laughs> Evet.
Şimdi Semih Hocam, biyoloji nasıl çalışılmalı? Bu önemli. Önce siz başlayın bakalım ne yapacağız?
Yani
Biyoloji çalışırken TYT, AYT ya da genel adıyla YKS'ye hazırlanırken çocuklarımız ne yapmalı? Çünkü benim oğlum da 2021 tayfa.
evet. <laughs>
O yüzden böyle bir de anne pozisyonunda sizi dinleyeyim. Biyolojiye nasıl çalışmalı?
Evet, benim daha çocuklarım küçük olduğu için daha o seviyeye eremedik biz. Tabii biyoloji genellikle sayısalcıların korkulu rüyası oluyor. Çok fazla konu olduğu için konularda işte hocam çok ezber var, çok Latince terim var, nasıl aklımızda kalacak?
Maalesef.
Öğrenciler bunu çok fazla gözlerinde büyütüyorlar aslında. Bir yandan hak da veriyorum çünkü çok fazla ders var. Biyolojide de terim kalabalığı fazla olduğu için öğrenci tamamen hani zorlanıyor biyoloji ve hep en sona bırakıyor.
Bir de şurada es vereyim. Sınavda da en son ders olduğu için ve maalesef de soru sayısı artık işte TYT'de 6, AYT'de 13, ya bu kadar konu var, soru da bu kadar.
Evet, azaldığı için.
Biz sona bırakalım, ne kadarını kotarabilirsek diye düşünüyorlar.
Evet, ya da biyolojiden yapmasak da olur. Nasılsa hani bir şekilde yaparız moduna girilirse zaten hakikaten sınavda gümlenir.
Evet.
Çünkü biyolojinin arkadaşlar yapılabilirliği genel anlamda düşük olduğu için getirisi de fazla oluyor. O yüzden lütfen biyolojiyi bırakmayın ki biyoloji zevkli bir derstir.
Çalış, çalış, çalış.
Ne yapmak gerekiyor?
Evet, nasıl başlayacağız çalışmaya?
Gençler nasıl başlayacağız? Tabii ki önce konu anlatımıyla başlayacağız. Yani konuya çalışacağız. Direkt hocadan mı dinleyeceğiz konuyu çalışırken? Hayır, hocadan dinlemeyeceğiz. İlk önce açacağız konu anlatımlı bir kitabı. Bu Milli Eğitim kitabı olabilir ki Milli Eğitim kitabı mutlaka olsun.
Çünkü
ÖSYM orayı baz alıyor sonuçta.
aynen orayı baz alıyor ve konu anlatımlı kitap, hangi kitabı tercih ediyorsanız orada da Milli Eğitim'in kazanımlarına dikkat edilmesi gerekiyor.
Onların kazanımları önemli tabii ki. Evet.
Yani onu yazarken o kazanımlara uyan bir kitabı tercih etmeleri gerekiyor.
Uyarlanmış diyelim. Yani önce öğrenci kendi çalışacak.
Aynen, kendin çalıştın.
Kitabını açacak. Evet.
Evet. Sonra ne yapıyorsun?
Sonra ne yapıyorsun? Ama çalışırken tabii şunu unutmuyoruz arkadaşlar. Biyoloji olunca bizim alan yazma ve öğrenme merkezi yan yana. Dolayısıyla elimizde bir kalem olacak. Yazarak çalıştığınız şey her zaman aklınızda daha çok kalır.
Evet.
Tabii bu yazma deyince alıp da birebir hepsini dikte etmek değil. Altını çizebilirsin, önemli gördüğün kısmı not edebilirsin.
Genelde öğrencilerin hatası o değil mi hocam? Yani ne yapıyor? Direkt alıyor, okuyor ya da yazarken işte hocam ben özet çıkardım diyor.
Roman okur gibi sayfaları çeviriyor.
Bir bakıyorum özetle kitap aynı.
Ha, evet.
Bu da hata. Yani kendi anlayacağın şekilde not tutmalısın.
Ufak ufak notlar tutmak. Birinci aşama bu.
Evet.
İkinci aşama hocam.
İkinci aşamada ne yapıyoruz? Konuyu çalıştık ve diyoruz ki o ben bu konuyu çok iyi öğrendim. Her şeyi biliyorum.
Genelde o yanılgıya <laughs> düşüyorlar.
Genellikle öyle oluyor.
Evet.
Ne yapıyoruz? Sevdiğimiz bir hocadan, bu okul öğretmenimiz olur, <laughs> biz olabiliriz.
Bu ben olabilir, Semiha Hoca <laughs> olabilir.
Ya da YouTube'da başka bir hoca olabilir. Efendim belki özel ders hocası olabilir.
Evet. Okul, kurs, özel ders, aynen.
Ha. Yani artık neyse, hangi hocayı seviyorsanız ondan o konuyu dinliyorsunuz.
Dinlemek, aynen.
Mutlaka dinliyorsunuz. Ve o hocayı dinlerken de yine tekrar not alıyorsunuz. Not alırken yine kendi dilinizde olmasına dikkat edin.
Kısa kısa arkadaşlar, aynen.
Kısa kısa.
Çok zaman harcamadan.
Yani evet, hani öğretmen zaten konuyu anlatırken bir şeyin üstünde çok fazla durur. Ya da işte der ki bu sınavda çıkar arkadaşlar, burası çok önemli gibi şeyler söyler.
Burası çok önemli gibi.
Biz işte dershaneciyken işte bu üniversite sınavında çıkar, buradan soru gelir diye başlardık.
Genelde de tuttururduk değil mi hocam?
<laughs> Şimdi de işte ne yapıyoruz?
<laughs> Çocuklar geri dönüt verirdi, evet.
İşte bu normalde çocuklar ben bunu sorarım sınavda çıkar diyoruz.
Ha, yani öyle veriyoruz tüyoları.
Yani ona dikkat etmek gerekiyor.
Şimdi ben burayı bir toparlayayım.
Evet.
Bir hocadan dinlemeden önce ister gerçek bir hoca dokunabileceğiniz, <laughs> ister sanal alemde mutlaka altyapıda bir hazırlık yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani kendi kafanıza noktaları koyuyorsunuz ki hoca anlatırken o noktaları birleştirip kafanızda bir şekil, bir şablon oluşsun.
Evet.
İkinci aşama bu. Üçüncü aşama hocam.
Üçüncü aşamada ne yapıyoruz arkadaşlar? Konuyu çalıştık ve şunu söylemek istiyorum. Bir konuyu bir hocadan dinledik ya da biz çalıştık. Arkadaşlar bu dinlediğimiz konu bir saat sonra ne yapacak? Bunun %56'sı gidecek.
Bir Alman psikologtu herhalde bu araştırmayı yapan.
Dolayısıyla evet, bir Alman psikoloğun araştırması böyle.
Evet.
Yani öğrendiğin bir şey ya da dinlediğin bir şeyi bir saat sonra %56'sını tekrar etmediğin zaman unutuyorsun.
Aynen.
Ne yapıyorsun o zaman? Sen bir saat sonra tekrar. Nasıl bir tekrar?
Ya bunu şöyle de söyleyebiliriz. Araya giriyorum gene. Şimdi biyoloji dersi atıyorum. 3. saat. 8 ders görecek.
Evet.
Çocuk eve gitti. Belki bir saati geçecek ama gün içerisinde mutlaka eve gittiğimiz zaman o gün gördüğümüz dersi ya da kendi çalıştığın dersi bir tekrar etmek gerekiyor. Nasıl yapacağız hocam?
Aynen öyle. Nasıl yapacağız? Zaten hocayı dinlerken ya da kendin önceden çalışmıştın, notlar almıştın kısa kısa. O notları bir okuyacaksın.
Gözden geçir edebilirim.
Gözden geçireceksin. Ya da ya ben bunu istemiyorum. Ben hani o notları tekrardan okumak istemiyorum. Tekrardan kitabı açıp çalışmak istemiyorum dersen o konuyla ilgili test çözeceksin.
Test çözeceksin.
Yani test çözmek önemli. Ha, testi çözdün. 20 soruluk bir testti bu.
Bir test bile yeterli aynı gün içerisinde.
Bir test bile yeterli. Evet, o 20 sorunun içerisinde 10'unu yaptın, 10'unu yapamadın.
Moralimizi bozmuyoruz.
Aynen, yapamadığımız soruları mutlaka öğreniyoruz. İşte artık biliyorsunuz tüm soruların, kitaplardaki soruların video çözümleri var.
Genelde uygulamaları var.
Ha, orada dinlersiniz ya da
ENS'de de var.
birebir hocanızdan öğrenebilirsiniz, sorabilirsiniz.
Aynen, aynen. Yani yapamadığımız sorular üzerinde duracağız ki zaten unuttuğumuz, anlamadığımız yerleri pekiştirebilelim.
Tabii nerede hata yaptığımızı, aynen hatamızı öğrenmemiz gerekiyor.
Tabii bir kitap yetmiyor değil mi hocam? Yani süreç boyunca en az ne diyelim 3 kitabı taraması lazım biyolojiden bir öğrencinin ki dediğimiz gibi çok konu var.
Yetmez. 3 kitap.
Semih Hoca başta söyledi. Soru sayısı az. Her yerden soru gelme olasılığı var. Bir de maalesef biyolojiyi çok tamam şöyle ayırıyoruz dersleri de 9-10 TYT, 11-12 AYT.
Evet.
Çok ilintili konular var. Dolayısıyla biz TYT, AYT diye ayırmayı çok doğru bulmuyoruz. Yani bütün konular hem TYT için hem de AYT için geçerli.
Evet. Mesela 11. sınıf konusu sindirim sistemini öğrencinin iyi öğrenebilmesi için organik bileşikleri bilmesi gerekiyor.
9. sınıftaki aynen canlının temel bileşenleri içindeki karbonhidrat, protein, yağ onları biliyor olması lazım.
Yani temel bileşenleri, aynen onları bilmesi lazım. O yüzden hani bizim dersimiz çok iç içe. Bu yüzden kesin bir ayrım yapmak zor arkadaşlar.
Zor, aynen.
Hepsine hakim olmanız gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ne yaptım? Test çözdüm. Gün içerisinde aynı konuyu öğrenmiştim. Ondan sonra bir saat sonra olmadı. Bugün içinde oldu.
Gün içinde
Testimi çözdüm. Ardından ne yapıyorum? Ardından arkadaşlar bir hafta sonra, bir gün sonra yapmanız daha mantıklı ama yapamıyorsanız bir hafta sonra aynı konuyu tekrar etmeniz gerekiyor.
kısa bir tekrarla
Kısa bir tekrar. Efendim ne olur? Ne bileyim grafiklere bakarsın, işte şablonlara bakarsın.
grafik, şekiller, tablolar artık birçok kitapta var ya da uygulamalarda var bunlar.
Var. Ya da sen not almışsındır, o notları okursun ve mutlaka o konuyla ilgili test çözeceksin. Tamamen sana bağlı. Bir test olur bu, iki test olur.
Tabii ne kadar çok olursa o kadar iyi olur, değil mi hocam?
Tabii yani ama hani tek dersin biyoloji değil dersen ama hedefi yüksek olan arkadaşlar emek verecek maalesef.
Aynen. Uzun bir süreç zaten bu.
Emek vermeden hiçbir şey olmuyor.
Evet. Adım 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 çok uzun bir süreç.
Aynen.
Şöyle düşünün arkadaşlar, sizin 9, 10, 11 ve 12 okul sürecinde 4 yılda gördüğünüz bütün dersler, bilgiler ister MFC olun, ister TMC eski deyimle ya da sayısalcı, sözelci, eşit ağırlık fark etmiyor. O sürece sıkıştırıyorsunuz.
Evet.
Yaklaşık 8-9 aylık bir sürece sıkıştırıyorsunuz. Oluyor mu? Oluyor. Tabii biz yıllarca dershanecilik yaptık. Bütün konular bitiyor. İkişer kere de tekrar ediyoruz, değil mi hocam?
Evet, aynen.
Yani hani birlikte de çalıştığımız için oluyor mu? Oluyor. Yani ben altyapıdan eksiğim hocam, işte 9'da şu konularım yok, 10'da bu konularım yok, atıyorum. İşte 12'de zaten okulu çok önemsemedim, hep buraya yüklendim. Hiç önemli değil arkadaşlar. Siz 2021 tayfa olarak bu işe başladığınız zaman sıfırda olabilirsiniz. Zaten nerede olursanız olun bu süreçle ilgili 9, 10, 11, 12 sistematik bir şekilde hepsi aynen anlatılacak, akacak.
Akacak konular yani.
Siz de ritmik olarak çalışacaksınız. Dediğim gibi yavaş yavaş, planlı ve programlı.
Evet.
Ama şu dersi en sona bırakayım, sınavda da en sonda sorusu geliyor derseniz bu iş olmaz.
Olmaz.
Maalesef biyoloji biraz sayısalın içinde ama sözel ağırlıklı bir ders olduğu için tabii asla biz ezber olduğunu kabul etmiyoruz, değil mi?
Aslında beyni tamamen çalıştırıyoruz değil mi hocam? Yani biyolojide hem sayısal lob hem işte sözel lob bizim branşımızda çalışıyor.
Aynen, aynen. Kesinlikle iki tarafta çalışıyor. Avantajlıyız aslında.
Evet.
Tabii biz alanımızı seviyoruz. O ayrı, belki öğrenci sevmiyordur. <laughs> Onu bilmiyoruz ama kesinlikle sona bırakmayacağız.
Olabilir.
Ayrıca ezber bir ders değil.
Evet, kesinlikle.
Mutlaka soru çözeceksiniz. İnanın öğrendiğiniz zaman soru çözerken keyif alıyorsunuz.
Çok keyif alacaksınız.
Gerçekten karşılığını gördüğünüz zaten bütün dersler için bu geçerli.
Evet ki yeni nesil sorular da çok keyifli artık değil mi hocam?
Aynen, daha keyifli tabii ki.
Yani bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Yani ben bunu öğrencilik yıllarımdan hatırlıyorum. Uzun sorudan ben genelde korkardım. Hani uzun soru zor soru, nasıl okuyacağım, bu nasıl olacak, ben işte başını okurken sonunu unutacağım gibi şey olur.
Evet.
Böyle bir şey değil. Uzun sorular genelde aslında evet kolay sorular oluyor.
Artık içinde var zaten, değil mi? Dikkatli okuduğun zaman yakalıyorsun.
Aynen.
Aslında orada bir tüyo veriyor cevap için.
Evet ki yeni nesil sorularda da öyle arkadaşlar. Korkmayın kesinlikle. Siz konuyu bildikten sonra hani sorunun içerisinde de zaten belirli tiyolar var. O tiyoları da alınca çok rahat soruyu çözersiniz ama ne yapmamız gerekiyor?
Evet.
İlk önce motivasyonumuzu yüksek tutmamız gerekiyor.
Yüksek tutacağız tabii ki. Önce kendinizi motive edeceksiniz.
Aynen kararlı olacağız.
Yani her dersi sevmek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Tamam, sevdiğimiz derslere daha iyi çalışıyoruz.
Evet.
Sevdiğimiz hocaların derslerini daha çok seviyor ve çalışıyoruz. Ama böyle bir şey yok. Mesela ben öğretmenim ama bir anneyim. Yemek yapmayı sevmiyorum ama mecburen yapıyorum. Sevmediğimiz işleri de <laughs> yapıyoruz mecburiyetten.
Yapıyoruz. Evet.
O yüzden ben bu dersi sevmiyorum, işte en sona bırakayım, çalışmayayım, böyle bir şey söz konusu değil. Hepsi bir bütün. İşte matematiği, biyolojisi, fiziği, kimyası, Türkçesi, tarihi, coğrafyası hepsini biliyor olmanız lazım.
Eğer derece gibi bir hedefiniz varsa zaten bırakın 3 kitap değil mi hocam? 7-8 kitap herhalde.
5, evet. En az 5.
Evet, hani en az 5 diyelim. Mutlaka bitiriyor olmanız lazım. Artık sizin işiniz çok kolay.
Yani tıp, evet.
Her yerde var. Yani kitaba ulaşmak daha kolay. İşte hocaya ulaşmak kolay.
Hocaya ulaşmak daha kolay.
Aynen artık YouTube'dan değil mi?
Evet.
Birçok uygulamadan her şeyi çok daha...
Evet, aynen öyle. Onu sevmedim, ondan dinlerim gibi bir lüksünüz var.
Yani tercihinizi deneye yanıla bulabilirsiniz.
Evet.
Ama şu hataya da düşmeyin. Ben özellikle bunu da söyleyeceğim. İşte TYT AYT potasına girdi şimdi öğrenciler. Benim oğlum konuyu anlattım diyelim ki. İşte geçen solunum sistemini anlattım. Ertesi gün sordum, test çözdün mü? Tamam, bir tane çözmüş. Ertesi gün dedim ki gel beraber bir daha çözelim ya da bir hafta içinde sen yap. Hayır, ben bu konuyu çok iyi biliyorum dedi. <laughs> 2 hafta sonra bir soru sordum. Yüzüme baktı. Bu ne ki falan diye.
Yani unutmuş.
Yani ben bunu biliyorum değil. Evet, tekrar etmek çok önemli. Mutlaka tekrar edeceğiz ki konuyu unutmayacağız. Onu da testlerle yaparsak tabii daha mantıklı.
Tabii ki. Tabii yani test çözmekle hem konuyu pekiştiririz, hem daha hız kazanırız. Hem soruya nasıl bakacağımızı, nasıl yaklaşacağımızı görürüz.
Aynen.
Bu yüzden önce kesinlikle yani biliyorum demek en büyük hata zaten hocam.
Ama ben bunu biliyorum demeyeceğiz, değil mi? Evet, evet.
Yani biz şu an hani ki biyoloji çok geniş, yeni yeni şeyler öğreniyoruz, sürekli öğreniyoruz.
Çok geniş. Her sene arkadaşlar kesinlikle.
Her sene değişiyor ve her sene yeni ne çıktıysa biz onu takip ediyoruz, etmek zorundayız.
Aynen. Kaç yıllık? Ben 25. yılım. Sizin hocam?
Evet, benim 17 olacak.
17. Yani hala aa bu da mı varmış dediğimiz şeyler var.
Hı hı. Var. Evet.
Yani gerçekten biliyoruz demek için sürekli tekrar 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 konuyu çalışacağız. Sınava kadar soru çözeceğiz. Ritmik olarak.
Yani hedefiniz varsa arkadaşlar bunu yapmak zorundasınız. Ya hocam hani benim hayatım hep mi böyle geçecek? Ya hayatınız hep böyle geçmeyecek. Yani sen bir yıl, 8 ay, 10 ay belki dişini sıkacaksın.
Ölü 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 taklidi <laughs> yapıyoruz. Sadece ders çalışıyoruz.
Evet yani dişini sıkacaksın. Sonrasında ne olacak? Sonrasında istediğin bölümde, istediğin üniversitede yani
İstediğin üniversite, istediğin bölüm. Evet. Görüyorsunuz birbirimizi tamamlıyoruz. <laughs>
okuyacaksın. Ha hocam işte okulu kazandım ne olacak? Ondan sonra zaten gidiyor bir şekilde. Yani geliyor.
Evet, gidiyor, gidiyor.
Hani o süreç içerisinde bir yıl içinde yani işte arkadaşlık ilişkilerine birazcık daha böyle bir ara vermek gerekiyor.
Bir sene dişinizi sıkacaksın. Her şeyi, her şeyi hocam yani.
Tabii gezmeyin tozmayın demiyoruz biz.
Aynen.
Ama her şeyi tadında yaparsanız yemek olmaz tabii ki.
Ama emek vermeden olmuyor. Aynen. Nasıl arkadaşlar olimpiyatlara katılan bir diyelim ki koşucu bir sene boyunca aslında ta küçüklükten itibaren belli de bu iş için uğraşıyorsa siz de hani son 2 ay kala çalışayım bu işi yapamazsınız.
Yani evet
Böyle bir şey söz konusu değil.
tabii ki.
Hani bir sporcu bile her gün düzenli o antrenmanları yapıyorsa siz de ders için bunu yapmak zorundasınız.
Yani. Evet. Yani biz hani kitabı yazarken değil mi hocam? Yani onun bir ön hazırlığını yapıyoruz.
Tabii tabii tabii.
O kitap hemen hani bir anda hop pat diye çıkmıyor.
Mümkün değil yani.
Yani bir yıl neredeyse Hani en az belki bir yıl
Bir soru üzerinde bazen kaç kez uğraşıyoruz değil mi?
tabii uğraşıyorsun.
Beğenmedik olmadı, beğenmedik değiştir.
O yüzden hakikaten çabalamadan, emek vermeden hiçbir şeyin sahibi olamayız arkadaşlar.
Sahibi olamıyoruz.
Çalışacağız, yapacak bir şey yok ama sistematik çalışacağız.
Evet, nasıl bağlıyorum <laughs> hocam? Evet, düzenli.
Yani öyle hani ben hocam çalışıyorum günde 8 saat 10 saat, öyle bir şey yok.
Yok.
Yani başında boş boş durmayacağız. Orada bir şey kullanmak <laughs> istemedim. Boş boş durmayacağız. Sistematik çalışacaksınız. Zaten meyvesini de yersiniz.
İnşallah.
İnşallah. Evet. Hepinize başarılar diliyoruz arkadaşlar.
Başarılar diliyoruz arkadaşlar. Evet.
Bizim söyleyeceklerimiz bu konuda böyle. Bir toparlarsak hocam ne yapıyoruz? Konu çalışıyoruz.
Bir hocadan dinliyoruz.
Dinliyoruz.
Test çözüyoruz.
Test çözüyoruz.
Ama o gün içinde mutlaka tekrar ediyoruz. Bir hafta içinde tekrar test çözüyoruz.
Bir hafta sonra aynı konuyu tekrar test çözüyoruz. Bir ay sonra ne yapıyoruz arkadaşlar?
Hep geriye dönük test çözerek, tekrarlayarak
Bir ay sonra hani bir ayda 4 hafta olduğunu düşündüğümüzde 4 haftanın tekrarını yapıyoruz.
dörder haftalık tekrarlar şeklinde.
Aynen. Tabii tekrarı nasıl yapacaksınız? Test çözeceksiniz gençler. Bu şekilde aslında tüm dersleri bunu uygularsanız
Böyle yaparsak zaten en az 3 kitap her dersten de biter diye düşünüyoruz.
tabii bitmiş olur ve istediğiniz hedefe de ulaşırsınız diye düşünüyorum ben.
Umarım.
Şimdiden başarılar, iyi çalışmalar diliyoruz.
Başarılar diliyoruz. <laughs>